Merhaba hocam demiş, kırk yaşındayım ve iki çocuk annesiyim. Oğlumuzu geçtiğimiz Mayıs ayında bir yaşında kaybettik. Spontan oluşan bir mutasyonu varmış ve beyin anomalisi ile epilepsi olmuş ve ondan sonra da bebeği kaybetmişler. Anne babadan geçmediği söylenmiş. Çünkü bizim yaptığımız bir analiz var. Anne ve babanın taşıdığı mutasyonlara bakıyoruz. Eğer aynı mutasyonu anne ve baba adayı taşıyorsa çocuklarında hasta olma ihtimali olabiliyor. Dolayısıyla bunlarda taşıyıcılık varsa biz de bebeği içeriye koyarken sağlam mıdır değil midir diye bakabiliyoruz. Bir hastalığa bağlı olan mutasyonlar genellikle çocuk anne karnındayken anne tarafından beslendiği ve desteklendiği için belirti vermezler. Yani çocuğun elinde, ayağında, gözünde filan bir problem yoktur. Çocuk doğduktan sonra iş başa düştüğü zaman bu tür mutasyonlara bağlı olan hastalıklar belirti vermeye başlarlar. Dolayısıyla bunları kolay kolay anne karnında tanımak mümkün değil. Şimdi şöyle devam etmiş. Kızlarım sağlıklı ve ailede başka hasta yok. Tekrar çocuk sahibi olmayı çok istiyoruz. Özellikle bir oğlumuz olmasını arzu ediyoruz. Bu durumda nasıl bir yol izlemeliyiz? Tüp bebek şart mı? Taşıyıcı olmadığımız halde risk ne kadar? Şimdi taşıyıcı değilseniz tüp bebeğin size bir faydası olmayacaktır. Çünkü tüp bebeğin faydalı olabilmesi için siz taşıyıcı olacaksınız. Biz de bebekte bir hastalık var mı diye bakacağız. Bir bebekte biz bir test yapalım, bir hastalık var mı diye bakalım ama biz çok titizlendik. Bütün hastalıklar var mı diye bakalım. O zaman dokuz bin tane hastalık için ayrı ayrı genetik test parası ödemek gerekiyor. Bu paranın altından da kalkılmaz. Embriyoda da bu kadar hücre yok zaten. Yani istesek bile bir embriyoda bu kadar hastalığa bir anda bakamayız. Dolayısıyla eğer siz taşımıyorsanız birazcık düzgün bir takiple kendi kendinize gebe kalmanızı ve doğurmanızı tavsiye ederim. Daha doğru olacak.